Yılın Günlük Dizisi ödülünü kazanan Esaret dizisi adına sahneye başrol oyuncuları Sayın Cenk Torun'la Mahassine Merabet'i davet etmek istiyorum.
Alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Hoş geldiniz, tebrikler, hoş geldiniz, merhabalar. Bu sabah kadar.
Çok mutluyum, çok gururluyum. Bu güzel proje benim ilk projem ve e, proje olarak bu bizim ilk ödülümüz. O yüzden bizim için çok değerli. E, bu ödülü bize layık gören herkese çok teşekkür ediyoruz. E, ve ödül alan da herkesi tebrik ediyoruz. Teşekkür ederim.
Evet, ben de aynı şekilde katılıyorum sevgili rol arkadaşıma. Ee, yalnız sizin de müsaadenizle e, bu ödülü biz e, izleyenlerimize ve fanlarımıza hediye etmek istiyoruz.
Lütfen buyurun.
Onlar için saklayacağız.
Siz nasıl uygun görürseniz efendim. Teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun. Ayaklarınıza sağlık. Buyurun efendim şöyle. Şöyle bir fotoğraf için ilerleyelim isterseniz. Buyurun. Alkışlarınızla efendim. Senin yalnız. Zimmet. O yüzden sen vermişsin.